Arkadaşlar selamlar, öncelikle hoş geldiniz. Ee, direkt videoya başlamadan önce şöyle bir kare göstereceğim size. Karşımda yani top lane'de, karşı top lane'de Duzukil var. Top lane'imizde bir tane yabancı bir yayıncı var. on iki bin izleniyor. Ve takımda da Zeitnot var. Çok garip bir maç. Bir tek ikimiz Challenger'ız galiba. Duzukil'le ben Challenger'ım. Diğer herkes... E, bu adam eridi bu arada. Normalde Challenger'dı. Bu adam Kore'ye gitti ondan sonra. Kore'de olduğu için hesabı erimiş. Normalde bu adam da Challenger. Diğerleri full Grandmaster. Bakalım nasıl bir oyun, oyun olacak. Bu arada e, YouTube özel videolara devam ediyorum şu anda. İnternetim henüz düzelmedi. O yüzden yayın açamıyorum. E, YouTube özel videolar çekmem gerekiyor. O da benim birazcık zamanım oluyor. Çünkü ben bu ayın yedisinde çekiyorum ben videoyu. Ayın dokuzunda bir onunda e, şeyim var. Sınavlarım var. Sınavlarıma da bir yandan çalışmam lazım. O yüzden bir tık sıkıntı. İki tane yayıncı var. E, bir tane e-sporcu var. Zeitnot var. O da yayıncı sayılır gerçi. Ben de yayıncıyım. Yani bir oyunda dört tane yayıncı var arkadaşlar. İki tanesi yabancı, iki tanesi Türk. Bakalım nasıl bir maç olacak. Normalde YouTube'da yayın yayından kesitler aldığım için e, pek like istemiyorum ama bu aralar çok düşük izlenmeler geliyor. Sınav haftası olduğu için olabilir de. O yüzden beğenileri birazcık yüksek tutarsak benim için çok iyi olur. Atmayı unutuyorsanız falan atarsanız çok tatlı olur benim için. Bu aralar özellikle. Yani çünkü bir de üç maç falan atıyorum normalde yayından kesitler olduğu için. YouTube özel video olunca maksimum bir iki tane oluyor. Hani iki tane premium oluyor hatta. Genelde bir maç atıyorum. Şimdi birazcık oyuna fokuslanmak lazım. Oyun çok zor çünkü. Doran Kalkan ikinci şans başladım Viktor'a karşı. Genelde böyle başlıyorum. Daha iyi oluyor. Çünkü çok dürten bir şampiyon Viktor. Sürekli canınızı dolduruyorsunuz böyle. beş level'a kadar çok hasar yemezseniz rahatlıyorsunuz zaten. beş level'a kadar dayanmanız gerekiyor. Kesti galiba. Güzel. Onu da keserler mi? Yok. Oha, ölüyordu Nidalee. Şu anda dileneceğiz. Sonradan açılacağız. Şu anda adama yapacak bir şey yok zaten. Bak pingim çıkıyor yine, gördünüz mü? Ping yine çıktı, bir geri düştü. Ya yayında özellikle hem çok fazla pingim oluyor hem de çok e, drop oluyor. O yüzden yayın açamıyorum dediğim gibi. Tamam, dilenmeye devam abi. Dilenmeye devam. Çok takasa girmeyeceğim adamla. Tamam, potu bastım artık. Adama giremiyorum ya. Öyle bir sıkıntı var. Adamın yavaş yavaş potu bitecek arkadaşlar. Benim de sürekli canım yenilendiği için pek de problem olmayacak. Ama benim pingim çıkarsa olmaz. Düş düş düş. Düş lan. A** koyayım çıkıyor. Baksanıza nasıl bir oynama var yani pingde. Böyle bir şey mi var a** koyayım?
Tamam. Yok, sıkıntı değil. Güzel takas.
I like.
Okey, güzel. Yani ben oraya gelemezdim. Çok zordu. Gelmem. Adamın T P'si yok bu arada. O yüzden dümdüz pushlayacağım burayı. Bu Ignite'ı ölür muhtemelen bu. Güzel. Eforsuz kestik adamı arkadaşlar. Bayağı eforsuz kestik adamı. İşte böyle slow oynayarak Viktor matchup'ı çok basit aslında. Hani uzun kılıç alıp agresif oynamaktansa böyle defansif girip second wind, e, gözü kara girip Doran kılıcıyla başlarsanız birazcık e, laning'de dilenmeniz gerekiyor. Onun dışında pek zor değil yani. Güzel. Dim, e, dümdüz Divine'e gideceğim bu maç. Çünkü üçüncü item Zhonya falan çekmem gerekebilir. Adamların iki tane Zhonya'sı var çünkü. Şey Zhonya diyorum, bitkinliği var. Bitkinlik basarlarsa mal gibi kalacağım. O yüzden mahvolmuş almayacağım hiç bu maç. Mahvolmuşluk bir maç değil yani. Haberiniz olsun. Her maç değiştirmeniz gerekiyor bu yüzden.
I made
What the fuck is this? Oha.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Nice nice. İşte bu, bakın. Lane'i dümdüz pushladım. Bakın farm falan da kaybetmedim bu arada gördüğünüz gibi. Maksimum buradan iki tane falan farm kaybederim ama iki kill aldık. Bayağı worth yani. Böyle hafif de öğretici oluyor aslında YouTube özel videolar. Çünkü konuşacak pek konu olmuyor. O yüzden öğretici <laughs> yapıyorum maalesef. Hani yayında mesela sürekli sohbet dönebiliyor ama buralarda birazcık zor.
Only fools.
Hani YouTube özel videolarda aklıma genelde benim pek bir şey gelmiyor. Ama chatle sohbet ederken falan akıyor gidiyor yani genelde. Şimdi bunu almayacağım. Bunu almamamın sebebini söyleyeceğim. Şimdi yirmi, yirmi A D buradan alıyoruz, tamam mı? yirmi A D buradan e, alıyoruz. Bunu alırsam ne olacak? beş A D kazanacağım, on yetenek hızı kazanacağım. Onun yerine iki yüz, e, iki yüz can on yetenek hızı kazanırım, daha iyi. Mantığı anladınız mı? İki tane uzun kılıcınız varsa ve sekiz yüz gold'unuz falan varsa direkt bunu alın.
Never.
Daha worth oluyor. Hem can falan bayağı iyi tanklaştırıyor sizi. Güzel hasar attık. W'su yok galiba şu an.
I like. You have slain an enemy.
Bye bye. <laughs> Güzel güzel oynadık bayağı. <laughs> Nairo diye bir tane Katarina oyuncusu var. Challenger bin puan falan. Adam da <laughs> Junior Nairo falan dedi bana. Ben de Nairo soru işareti falan attım öyle yani. Bu Nathan bayağı iyi oynuyor bu arada yani Nidalee'yi. Bu adam bir keresinde midde karşıma geldi. First strike Nidalee mid oynuyordu. Adam nefes aldırmadı bana. Oyun sonu yirmi bire iki falan oynayıp kazanmıştı. Bayağı ağır ka- kaybetmiştim ben. Yani düşünün Nidalee mid'i ne kadar iyi oynayabilirsiniz ki?
Adam o kadar iyi oynadı yani. Kaz- kaybetmemin sebebi mesela koridoru adam Doran Kılıcı başlamıştı. Sadece auto atak basıyordu adam bana. Skill tutturmaya çalışmıyordu. Sadece auto atak vurarak kazandı koridoru. Siz düşünün. Dümdüz A P oynamaya çalışsaydı muhtemelen yenilirdi ama adam zeki yani bayağı. Tamam, okey gibi. Tamam, ayakkabıyı bitirdim. Karamür falan aldım. Yeterli. Şimdi Nashor'a gideceğim. Nashor'dan sonra Zhonya alırım muhtemelen. Zhonya'dan sonra Shadow Flame alırım. Shadow Flame'den sonra duruma göre artık. Adamlar ya belki adamlar fazla büyü direnci alır. O zaman Void Staff falan alırım erkenden. Ama şu anda şu anda Zhonya gibi görünüyor üçüncü item.
Killing spree.
What the fuck? O ne lan? <laughs> Herif bir mızrak attı, herifin hayatı kaydı.
Killing spree. Rampage.
Ee, güzel.
Enemy has been slain. An enemy has been slain.
Nice. Güzel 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 güzel.
An ally has been slain. Unstoppable.
<laughs> V P yazıyor Zeitnot. <laughs> Shit. Abi çok şeyleri var ama ya bunların. Kalkanları çok fazla bunların. Shadow Flame almam lazım herhalde.
Dominating.
Hmm. Bekleyin la beni.
Shall not pass.
Abi.
Friends close.
Tamam, aldılar ya. Güzel. Bayağı oyaladım bunları. Bizimkiler alev ejderi alsın diye. İşe yaradı galiba.
Has been slain.
Bro. <laughs> Aa. Heriflere hem Shadow Flame hem Void Staff almam lazım. Ama Zhonya da lazım. Herif bin gold aldı abi ya. Of.
Ally has been
Puan koyayım. Bu neymiş ya? <laughs> Of of, bu maçı da kaybedeceğiz yemin ediyorum ya. Saçma salak kaybedeceğiz ya yine. Biz beş ve beş hayatta kazanamayız bence. G P'nin falan patlatması lazım.
You have been slain.
Kaybetmedik galiba.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Zhonya'm olmadan hayatta giremem. Güzel güzel baron aldık. Oğlum çok heyecanlı maç, konuşamıyorum koyayım ya. Vallahi konuşamıyorum arkadaşlar, hiç kusura bakmayın. Oyun kazanmam lazım benim. Şu an YouTube videosu pek umurumda değil ama kazanmam lazım. Güzel patlattı. Hadi oğlum. Ah ya. Hmm. No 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 no. Abi altmış saniye var. Adamlar alev almaya mı çalışacak? <laughs> Oha. What the fuck?
Aa, kaç kaç kaç. Kaçamayacaksın ki. Alevi kim alacak? Onları alacak değil mi? Kaç kanka, kaç kaç kaç. Bu adam kesiyor ki. Alevi verdik ya. Abi ya. <laughs> Of. Oğlum ya. Ulan kaybettiğimiz maçlara bak ya. Kaç puan gitti? on yedi puan gitti. on yedi puan göte girdi arkadaşlar. Bir voice staff'ımı bitirmeme izin verseler. Ona da izin vermediler ki. Ama güzel maçtı. Kazansak çok mutlu olurdum ama yapacak bir şey yok. Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtirseniz video hakkında sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.